Kıymetli ümrecilerimiz, Mekke-i Mukarreme'de, Medinetül Münevver'de otellerimize geldiğimizde lobiden böyle bir kart, oda kartımızı veriyorlar. Bu kartı verdikleri gibi şu anda 606 yazıyor. Lobide bana verilen kart eşittir 606 yazıyorsa 6. kat demektir. Efendim dokunmatik olarak okuttuk, odamızı açtık. Odamıza girdiğimizde odamız karanlık şu anda, ışıklar yok. Kapıların hemen yanında şöyle bir priz var. Bu kart içeriye bıraktığımız gibi odamızın bütün ışıkları, elektrikleri aktif hale gelmiş oldu. Kıymetli ümrecilerimiz, odalarımıza girerken kartımızı buraya koymuştuk ki elektrik aktif hale gelsin. Şimdi odadan çıkarken de kartımızı buradan aldık, odamızdan çıktık. Şayet otellerimizde sizlere bir kart verildiyse, siz 4 kişiyseniz giderken bunu lobiye bırakmanız gerekmektedir. Eşyalarımızı yerleştirdikten sonra banyomuzda sıcak suyun banyolarda olup olmadığını nasıl öğrenebiliriz? Düğmeye bastım şu anda. Evet, kırmızı ışık yandı. Demek ki sıcak su var demektir. Banyonun iç kısmında ise şurada bir kapak vardır. Bazen bu kapak şöyle kapanıyor. Kapandığında sular gitmiyor. Bu kapağı açabilmek için bazı banyolarımızda şu çeşmenin arka tarafında, musluğun arkasında bir düğme var. Böyle bastığımızda, oraya bastığımızda bu otomatik olarak açılıyor. Eğer öyle açılmasa da bazıları ise böyle iki defa bastığında açılmış oluyor kardeşlerim. Diğer bir husus ise Suudi Arabistan'ın biliyorsunuz fişler şu şekilde üçgendir, üçlüdür. Şöyle düşünün, bu şekildedir fişler. Türkiye'de de genel anlamda hepimiz yanlarımızda şarjlarımızı getiriyoruz. Telefonlarımızı şarj ediyoruz vesaire. Yatağımızın başına geldiğimizde şarj aletimiz var burada. Şarj aletimiz şu anda yerleştirmeye çalışıyorum, yerleştiremiyorum. Girmiyor buraya. Dolayısıyla yanıma bir tahta çay kaşığı ya da bunun gibi küçük bir herhangi bir cisim bulduğumuzda getirdim buraya. Önce üst taraftaki çocuk kilidi dediğimiz bastırdık. Sonra da aletimizi kullanabiliriz kardeşlerim. Ve böylelikle daha sağlıklı odalarımızı kullanabiliriz.